Burada bir sürü silah var ama.
Bundan istiyor, bundan istiyor.
Mozambik'e.
Mozambik'e. 30 saniye var abi. 30 saniye sonra ne olacak?
16 saniye.
Cinayetçiler çıksın ortaya.
Tek tek geliyor.
Allah acı cinayetçi bunlar. Ben kaçıyorum.
Allah'ım.
Sana güvenebilir miyim?
Abi ben gidiyorum. <laughs> Ben gidiyorum.
Sana güvenebilir miyim?
Hayır. Neden kaçıyorsun?
Bak ya Junior gel diyor. Sana diyor bir şey söyleyeceğim diyor.
<laughs> Gitme oğlum.
Durdum abi.
Bu şey. Dur.
Arkamda
İşte Eren'i öldürdü ya Utku.
Tamam.
Sola bak.
Çok mu?
Yok tam sağa dön, özür dilerim. Bir daha sağa dön. 45 derece daha yukarı bak. Çok az sağa dön abi.
Arkasını döndürecek, öldürecek sonra. <laughs> Gerizekalı kendi öldü. <laughs> Amına kodumun sana.
Ayıp ayıp ayıp. Gerçekten. Götünüzü sikeyim sizi. O kadar kötüsünüz.
Ayıp ya şu yaptığınız bilip bilmeden. Ayıp ya. Sikeyim sizi ya.
Eren dost olalım. Eren. Eren.
Sıçtık amına koyayım.
Ne oldu?
Oğlum Eren bana sapladın ya.
Hiçbir şey yapmayarak ikinizi de öldürdüm
Eren ya.
Önüme geçtin ya.
Nasıl hissediyorsunuz şu an?
Abi sen tek kaldın. Tek kaldığın için yanına geldik. Başkası olsa onun yanına gelecektik. Seninle alakası yok.
Fark etmez. Hiçbir şey yapmadan ikinizi de öldürdüm.
Abi hiçbir şey yapmadın. İkiniz öldü. Evet.
Çoço.
Sen Doğruyu söyle.
Ne yapıyorsun? Sen niye boş dolanıyorsun? Buza. Ne oldu?
Lan?
Ne oldu?
Buradan kaçtı. Buradan koşarak geldi. İmdat, imdat katil var diye. Oğlum kesin var ya, kesin bu ha.
Bilmiyorum, adam yemek yapıyor.
Oğlum, Kesin Kadir İbnesi yani.
Bir şey diyeceğim ama.
İrem buradan koşarak çıktı.
nasıl öldü kendi kendine?
Hacı Hasar yedi.
Zıpladı mı acaba?
Hasar yedikten sonra da staminası bitti, öldü.
Galiba. Black Rice. Ana ne vuruyorsun lan herkese sen? Amına koyayım. Herkesi öldürüyor. Nesim öldü. Aha. Lan koşma oğlum. Adam koşarken öldü.
Aa, friendly fire.
Bıçak durdum.
Durdum.
Pire şuradalar.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne oldu lan?
Ne yapıyorsun?
Ya oğlum sen katilsin değil mi? Oğlum aa, iki patlama fazla geldi yalnız kulağıma acı.
Birilerinin götü patlıyor orada ama.
Yat lan aşağı, yat lan aşağı. Niye? Görevi uğruna. Acı. Çalıştığından haberim yok da acı.
Patlıyorsunuz abi.
Abi.
İki katil döndü. İki katil döndü.
Abi. Lan biri daha öldü.
Lan yeter. Maviden sarıya.
Yani.
<laughs> Aynen.
Gidelim depoya.
Abla nerede? Yardım lazım mı acaba ablaya?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, olabilir.
Tamam yapmışlar.
Çalıştıralım şunu bir, denediniz mi?
Ve
Çalıştır çalıştır. Galiba oldu bu sefer.
Kadir.
tornavida lazım.
Mavi.
Abi getireyim ben.
Mavi var mı?
Mavi şurada bak arkanda. Burada mavi.
<gasps> Eyvah. Basınçtan patladı.
Ne oluyor lan burada?
Abi basınçtan patladı.
Vent filter. Vent filter buraya mı acı?
Evet.
Geldim, ikisi de ölüydü.
Tamam yapıyorum. Tornavida var.
Evet evet.
Lazım olur.
Var. Ne oluyor?
Abi ne oldu lan? Hayır hayır vurma. Neden vurdun?
Silah sıktı.
Kim? Bu mu?
Kadir sıkmadı mı ya? Ben silah sıktı diye vurdum Kadir. Lan ben. Var ya.
<laughs> Çak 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 çak.
Evet.
Yeter abi bu ben.
Tamamdır.
Ver, ver, ver.
Oh.
Ver.
Abi scan'i yapalım gel. Tamam. Analiz odası burası mı? Analiz işini bırakalım.
Scan'i yapalım mı ama gel, gel, gel.
Tamam tamam.
Ben hiç yapmadım bunu. Nasıl yapılıyor ben bilmiyorum.
Hacı şey çok sola bak.
Tamam. Çok mu?
Yok tam sağa dön, özür dilerim. Bir daha sağa dön. 45 derece daha. Yukarı bak. Çok az sağa dön abi. Ah be. Ah be.
Amına koyayım sana.
Nasıl? <laughs>